Altı basamaklı bir doğal sayının yüz binler basamağındaki sayı üç azaltılıp on binler basamağındaki sayı yedi arttırılırsa sayının değerindeki değişim aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? Şimdi size ufak bir şey anlatayım arkadaşlar. Örnek veriyorum. Buraya herhangi bir sayı yazarak size sadece konu anlatacağım. Bu soruyla alakasız bir, yani pardon, yani buradaki sayılarla alakasız bir konu anlatacağım size. Şöyle herhangi birkaç sayı yazıyorum. Şeklinde sayı yazdım. üç yüz yetmiş altı bin iki yüz otuz bir. Şimdi bakın arkadaşlar, ben yüzler basamağını, bakın şurada yüzler basamağını, yüzler basamağını eğer iki arttıracak olursam, bakın iki yüzler basamağını arttırdığım için iki yüz olur. iki yüz arttırmış olurum bakın. iki yüz arttırmış olurum. Eğer onlar basamağını iki arttıracaksam bakın burada on var değil mi? Yani bunu on ile çarparım. yirmi arttırmış olurum. Bakın binler basamağını, binler basamağını diyelim ki iki arttıracağım. Ne olur bu? iki bin arttırmış olurum. iki azaltacaksam iki bin azaltmış olurum. on binler basamağını eğer işte üç arttıracaksam bakın on bin olduğu için on bini üç ile çarpın otuz bin arttırmış olurum ya da otuz bin azaltmış olurum. Bu şekilde yüz binler basamağını eğer iki arttıracak olursam iki yüz bin arttırmış ya da iki yüz bin azaltmış olurum. Bu şekilde ifade edilir. Şimdi bakın ne demiş bana? Sayının yüz binler basamağındaki sayı, bakın yüz binler burası değil mi? yüz binler. üç azaltılıyor. Eğer üç azaltılacaksa kaç azalmış olur sayı? üç yüz bin azalmış olur. Neden? yüz binler basamağı olduğu için üç yüz bin azalır sayı. on binler basamağı basamağındaki sayı yedi arttırılırsa on binler burası bakın. on binleri ben yedi arttırırsam on bin olduğu için yetmiş bin artar bu sayı. Artı yetmiş bin olacak. Artı yetmiş bin. Orada da eksi üç yüz bin vardı. Şimdi bakıyorum burada. üç yüz bin azaldı, yetmiş bin arttı. Aradaki fark kaç arkadaşlar? Aradaki fark. Bakıyorum şöyle yetmiş bin, iki yüz otuz bin. Çıkarma işlemi yaptım. iki yüz otuz bin fark var. Büyük olan sayı hangisiydi? Buydu. Eksi olduğu için azalmıştır. iki yüz otuz bin azalmıştır diyeceğiz arkadaşlar. O yüzden cevap Bursa olur. iki yüz otuz bin azalmıştır deriz.